Bir ailemiz ek gıdaya 6. aydan önce başlamamızın çocuklarımızın sindirim sistemi sağlığı açısından olumlu veya olumsuz yanları var mı? Doğru zaman, doğru ay ne zamandır diyor.
Çok teşekkürler Ömer. Şimdi beslenmede dedik ki miktara önem vereceğiz. Bu emilimi olabilecek bir besinle beslenmeye önem vereceğiz. Ve mide bağırsak sisteminin içerisindeki hem enzimleri hem mikrobiyotanın bizim yararlı bakterilerimizin geliştirebilecek bir şekilde beslenmesini sağlayacağız. Burada ilk 6 ay son derece önemli. Yeni doğan döneminde ve erken süt çocukluğu döneminde aldığımız besinleri parçalayabilecek enzimlere bakar isek, burada sadece anne sütünü veya anne sütünün yokluğunda formülayı parçalayabilecek laktoz enzimi söz konusu. Diğer enzimler, laktaz enzimi söz konusu. Diğer enzimler henüz oluşmuş değil. Demek ki ilk 6 ayda biz bebeklerimize mutlaka anne sütü vermek durumundayız. Şimdi bakın, Türkiye'ye bir bakar iseniz son derece kötü bir durumdayız. Türkiye'de Türkiye nüfus araştırmalarının yaptığı bir takım çalışmalar var. Bu çalışmalarda 5. ayda 6. ayda anne sütüyle beslenme son zamanlarda 2013'te ve 2018'de yapılan araştırmalarda %14. Biz anne sütüyle beslenmeyi 2 yaşına kadar öneriyoruz. Ama 6 ay sadece anne sütüyle beslenmeyi öneriyoruz. Neden? Emilim açısından önemli olduğu için. Neden? Anne sütünün aldığı zaman bağırsaklardaki iyi mikropların gelişebilmesi ve bu şekilde de bağışıklığın oluşması açısından son derece önemli. %14 anne sütü var. Geri kalan mamayla mı besleniyor, formülayla mı besleniyor? Hayır, maalesef ki hayır. Geri kalan pirinç unu veyahut da çocuk yaş grubuna, bebek yaş grubuna hiç uygun olmayan besinlerle besleniyor. Biz şunu istiyoruz çocuk hekimleri olaraktan. Bizim anne sütüyle beslenme oranlarımızın 6. aya kadar %80'ler olması gerekiyor. Evet, bazı durumlarda anne sütü yeterli olmuyor, bebek iyi kilo alamayabiliyor. O zaman da formülalarla beslemek gerekiyor. Veya anne sütüne destek verecek isek o zaman formülayla beslemek gerekiyor. Bakın, ek gıda adı üstünde. Ek gıda. Ek gıda bir temel gıda değil. Çocuğun özellikle ilk yaşta temel gıdası anne sütü. Ondan sonra 6. aydan sonra ufak ufak ek gıdalara başlıyoruz. Ama günde 2 kez olmak üzere yavaş yavaş deneyerekten ek gıdaya başlıyoruz. Daha sonra 8. aydan sonra 3 ek gıda ama anne sütünü mutlaka kullanmamız gerekiyor.